Bakın halsiz bir halde duruyor. Kafasını yaslamış. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi duramıyor ayakta. Dur canım, dur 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 canım dur. Normalde bu böyle yapar. Ee, bakalım yemini koyalım bakalım ne yapacak.
Isırıyor canlı.
Evet, bakalım yemini koyalım. Şş, şş, dur dur dur. Canım bir dakika ya. Bir tanem dur. Tamam, sakin ol canım. Ben sana bir şey yapmayacağım. Dur. Yavrum bak, su iç. İç suyunu. Heh. Şöyle suyuna koydum biraz su içmesi için.
İçmiyor bile.
Bakın bakın suyunu içmesi için koydum. Siz izleyin, ben de o sırada yemini koyacağım.
Allah hareketlenmiyor bile.
Şöyle. Bir şey yapmıyor. Canım bak, iyisin tamam bak. Önceki günlerde zıpıdı zıpıdı ediyordun. Bir şey olmayacak, tamam mı? Tamam.
Ben benim elimi ısıracağım ya.
Dur dur Muhammed ya. Evet arkadaşlar, bunu alıp şimdi şu yemine koyalım bakalım yiyecek mi? Bak koydum. Yemesi için uğraşıyorum şu an onu. Aa, aa dur. Ah, bak şuraya koyacaksın. Evet arkadaşlar, şu an yemine koydum. Yiyecek mi? Bilmiyorum.
Arkadaşlar yemiyor.
Evet. Canım bak yere de koyayım seni, dur. Evet şu an koydum. Halsiz bir hal. Evet şöyle gösterelim. Ha. Şöyle bir hal almış. Bir alemde. Çok korkuyor. Titriyor arkadaşlar, bakın. Titriyor. Bak, ah, ah, eh, evet, evet hareketli oldu. Hareketlendi. Evet, evet.
Abla babam telefon istiyor.
Çok iyi. Tamam, tamam öyle kal. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hareketlendi. Bunu ben ölürse kanalımda izleyeceğim. Muhammed sokma eline. Evet böyle. Biricik, biricik de o benim. Ben bunu iki yıldır besliyordum. Neden bana böyle yaptı hiç anlamıyorum.
Hem de üç yıl oldu.
Evet, oynuyor biraz. Ben seni iki yıldır besliyorum. Yeter. Bak benim tek isteğim şu an burada. İki isteğim var. Bir tanesi Filistin bu savaşı bitirmesi. Bir tanesi de bunun iyileşmesini istiyorum ya. Ay, ay su içecek, su içecek herhalde.
Ya ben ya.
Su içecek herhalde. Su içecek, su içecek. Kaçma Muhammed.
Allah Allah ya.
Şunu şöyle alayım.
Babam istiyor.
Hı.
Yavaş yavaş şimdi aşağı indi daha yeni. Böyle yatacak herhalde. Dur hemen ben bunu güneşe koyayım. Evet, ben bunu güneşe koydum. Hadi diğer kuşumu da göstereyim size. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu da buraya koydum. Çok tatlı değil mi? Böyle burada duruyor. Adı Güneş, diğerinin adı da Bulut'tu. Neyse, görüşmek üzere. Buraya bir like alayım. Like alırsanız inşallah bu kuş iyileşir diye. İnşallah bu kuş iyileşir diye yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben kuşum için ne kadar ağladım bakın. Çok ağladım.
Şöyle bir iş.
Artık başım ağrıyor ağlamaktan. Neyse, bu videoya bir e, like alalım lütfen.
Şöyle bir
Böyle bir yorum alalım. Yoruma inşallah. Yo- yoruma şöyle e, Allah'ım inşallah kuşun iyileşir yazın. Şu, e, bir de like butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Neyse, görüşmek üzere. Hoşça kalın.